Hadi.
Yapma.
Hep birlikte ayağa. Kamerayı kapatın.
Hadi kamera.
Benim göt gözüküyor ya.
Kamerayı kapatacaksın.
Tamam. Kayıt alın burayı baylar. Ces kamerayı kapatın. Biraz geri git.
Abi biliyor bunu.
Hadi abi.
Sen bunu da biliyorsun abi ha.
Bu iş.
Kaldı dağlarda gücü kaldı.
Kaldı dağlarımda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı dağlarımda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı.
Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı.
Hey!
Ankara'nın
Bağları da büklüm büklüm yolları.
yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Ankara'nın dağlarında büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
3 gün sonra yayını böyle açacak hocam.
Ben de buradan çiğ köfteyi vuracağım. Hani çiğ köfte alacak mısın?
Evet, şimdi hangi şarkı istendi hocam?
Biggie.
Hangi şarkı söylenmişti?
Biggie Biggie.
Biggie Hypnotize.